Savaş biraz aralandı ya. Lan o ne? Dedi. Adamlar kumandalı tank yapmış. Dedi, dedi, dedi. Dedi, dedi, dedi. Allah Allah lan biraz bakayım. Aa! Dedi, dedi, dedi. Dedi, dedi. Dedi. Dedi, dedi, dedi. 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 Evet. O kumandayı süren profesör. Evet benim. İcatı güzel yapmışsın. Güzel. Böyle çalışmaya devam et. Anlıyor musun? Kamera nerede? Kör şurada. Ha, buradaymış. Anlıyor musun? Anlıyorum. Hadi yolun açık olsun. Hadi senin de. Ben gideyim bari. Aa! Lan bu bizden mi? Allah Allah ya. Şimdi Allah kameraya da bakıyor. Bizden mi değil mi pek anlayamadım. O buranın dünyalarına başka düşmanlar var. Oh. Kameradan bana el sallıyor kameraya. Lan bir git. Bana mermi sıkma. Ben ölümsüzüm. Nasıl ölümsüzsünüz? Biz melonlarla savaştayız. Eğer beraber olursak onları alt edebiliriz. Tamam. Şimdi benim gitmem lazım. Görüşürüz. Tamam. Ay neyse. Vallahi kimdi ki o ya, neyse. Tüt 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 tüt. Tüt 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 tüt. Hey profesör, durumlar nasıl? Tüt tüt. Sen misin komutan? Evet benim profesör, durumlar nasıl? Az önce bir adam geldi ve bize işbirliği sundu. Hmm, o insanı biraz araştır bakalım. Hemen araştırıyorum. Neyse, her şey yolundaysa ben gidiyorum. Tamam.
Tüt tüt tüt. Bak. Taret hem kafama değmiyor. Senin de böylece kameranı patlattı. Aa, kamerayı patlattı. Olamaz. Hehe. Şimdi bunu kullanılabilmez bir hale getireceğim. Şöyle tekerleri. Aa! Şu halatları da şöyle keseyim. Aa, ne yapıyorsun? Hayır. Yapma. Niye yaparım? Aa, hayır. Bütün emeği boşa harcattın. Niye yapamaz mıyım? Şöyle keseyim şuraları da. Oh. Şimdi gör. Ne yaptın manyak? Olamaz. Oh, ses hala geliyor. Sanırım ses kaydı da koymuş. Neyse ben bir şu tekeri alayım da. Malzemeler bize lazım olacak. En iyisi ben arkadaşlarımı çağırayım. Çünkü malzemeler işimize yarayabilir. Gel lan buraya. Aa, çı, çı. Al bunu. Oo. Oo. Ah. Oh. Ay. Silahını bıraktı. Şu silahı ben alayım bir ya. Oy. Oh, oh. Ay yoruldum be. Allah yoruldum. Lan bu kim? Bir git. Sen bana ne yaptın lan? Yaptıysam yaptım lan. Al bıçağı da bırakıyorum. Gel gel. Al bıraktım. Güzel. Sen bana bir vur bakayım. Tamam vurayım. Aa! Aa, kolum çıktı. Aa, aa. Ben ölümsüzüm. Sana demeyi unuttum galiba. Ne? Nasıl ölümsüzsün ya? Ay.
Ay. Sıra bende. Hayır ama bıçak yok. Ama bıçak. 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 Bıçak yok. Bu evren artık bizim olacak. Bunu anlayın. Oha, şu görüntüleri çek çek çek, şu kamera çek. Vallahi çekti, kamera çekti. Arkamda biri mi var? Hayır, olamaz. Ne? Kameramı? Bu görüntüyü hemen kapat. Aa, şey, ne olur ben kameramı alıp gidebilir miyim? Hiçbir şey yapma. Dur, daha oyun oynayacağız. Aa, sen beni mi ifşalayacaktın? Aa, aa, aa. Dur. Sen bayılmışsın ama daha işimiz var. Şöyle bir bıçak daha. Ah. Şuna bak ya. Beni ifşalayacakmış. Nerede o kamerada? Heh, burada. Kamerayı da bir kır. Kırılmıyor da. O zaman özel gücümle bu kamerayı yok edeceğim. Tamam. Artık benim olduğum bilinmiyor. Kesinlikle bilinmiyor. Oh, kamerayı da şöyle sabitledik. Bütün görüntüleri aldım. Bir dakika. Bir dakika, arkamda biri mi var? Hayır, olamaz. Ee, bu kaydı. Bırak. Kamerayı. Kamera kamera. Kamera önden git. Allah. Olamaz, fark etti. Kamera benim. Lan kamerayı bırak. Oo. Askerimiz ölmüş. Hemen onu özel güçlerimle yok edeyim de anlamasın.
Lan bu askeri nasıl yok etti? Neyse. Hemen şu kamerayı bir... Ya ne? Allah. Kamera koş önden. Seni götürmem lazım. Lan gel buraya. Gel. Oh. Kamera git. Seni laboratuvara götürmem lazım. Lan götüremeyeceğim. Profesör, sana bir görüntü getirdim. Ne görüntüsüymüş? Çok değişik bir canlı gördüm. Alın buyurun, bakın. Nasıl ya? Bir saniye. Dur bir bakalım. Ölümsüzdü. Ölümsüz de değildir canım. Abartma. Bakalım bakalım. Buradaki canlı çok değişik bir şey. Bizleri yok edeceğini söylüyor. Bu çok iyi bir bilgi asker. Aferin. Rütben yükseldi. Bu bilgi çok iyi oldu benim öğrenmemle. Ha, bir de Pumpkinlerin yeni bir tank geliştirmiş. O görüntü de orada var. Vay. Ama benim yeni geliştirdiğim projeyi siz daha bilmiyorsunuz. Profesör, nasıl bir şey? Hayır, onu söyleyemem. Ama bu proje biterse Pumpkinleri sonu gelecek. Tamam. O, o görüntüde bir şey daha var. Tekrarlasana. Nasıl ya, ben görmedim. Bir dakika. Lan! Olamaz. Olamaz. Olamaz.